Rusya-Ukrayna Savaşı ve Siyonizmin son çırpınışı. Rusya, yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide başlattığı saldırıyla Ukrayna'nın neredeyse üçte birini kendi topraklarına ilhak etmişti. Ama altı Ağustos iki bin yirmi dörtte Batı'nın, A B D ve A B ülkelerinin, silah, para ve asker desteği ile Ukrayna, kuzey bölgesindeki Rus topraklarına ani bir saldırı başlatmış, onlarca köy ve kasabayı içine alan bin beş yüz kilometre kare kadar bir alanı ele geçirmişti, üstelik bir nükleer enerji santraline yakın mahallelere erişmişti. Bu durum, hem enerji santralinin istenmeden vurulmasına veya Putin'in çaresiz kalıp bilerek bir nükleer silah kullanmasına yol açabilir miydi? Rusya, Azak Denizi'nin etrafını kuşatıp son bir hamleyle Ukrayna'nın Karadeniz'le tüm irtibatını kesebilirdi. Bu Zelenski'nin de sonunu getirirdi. Batı'nın Ukrayna desteğine karşı, Çin ve Kuzey Kore ile işbirliğini güçlendirip geliştiren Rusya, Üçüncü Dünya Savaşı'nı ve sonuçlarını göze alabilir miydi? Birinci ve İkinci Dünya Savaşı öncesi gibi, dünyada henüz kesin ve keskin bir bloklaşma kamplaşma ortaya çıkmamış ise de, böyle bir tehdit ve tehlikenin var olduğu gerçeğini de hesaba katmak gerekliydi. Ve tabii hiç umulmadık gelişmeler de her an meydana gelebilirdi. Zelenski, Ukrayna ordusunun Kursk operasyonunda daha fazla bölgeyi ele geçirdiğini açıklamıştı. Ukrayna Cumhurbaşkanı, Kursk'a yapılan saldırının, Rusya'nın Ukrayna'nın Harkiv ve Sumi şehirlerini işgal etmesini engellemek için önleyici olarak başlatıldığını vurgulamıştı. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört. Zelenski, yaptığı açıklamada Ukrayna ordusunun üç kilometre kadar ilerlediğini ve iki yerleşim yerini daha kontrol altına aldığını hatırlatmıştı. Başkent Kiev'de yabancı basın mensuplarına konuşan Zelenski, Kursk'a yapılan saldırının, Rusya'nın, Ukrayna'nın Harkiv ve Sumi şehirlerini işgal etmesini engellemek amacıyla önleyici olarak başlatıldığını açıklamıştı. Rusya, Harkiv bölgesini işgal etmeye hazırlanıyordu. Bugün orada bir buçuk milyon insan yaşıyor çünkü Rusya bu yöne saldırdı ve Harkiv bölgesindeki küçük kasaba ve köylerdeki evleri yıktı. Rusya bu şehri işgal etmek istiyor, bu onların operasyonunun bir parçasıydı ama biz bu saldırıyı bozduk, diyen Zelenski'nin açıklamaları, Reuters haber ajansı için çalışan bir İngiliz gazetecinin Rusya'nın Kramatorsk'taki bir otele düzenlediği saldırıda hayatını kaybetmesinin ardından yapmıştı. Güvenlik danışmanı Ryan Evans'ın cesedi, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört gecesinde Ukrayna'nın doğusundaki Hotel Sapire'e bir füzenin isabet etmesinin ardından enkaz altından çıkmıştı. Yaralanan altı kişiden dördü Reuters ekibinin bir parçası. Bunlardan biri Ukraynalı, diğer üçü ise Amerika Birleşik Devletleri, Letonya ve Almanya'dan gelen yabancılardı. Yetkililer, otelin bir İskender balistik füzesi tarafından vurulduğunu ve haber ekibinde yaralanmalar, beyin sarsıntısı olduğunu vurgulamış, olay yerindeki muhabirler ise eski oteli enkaz olarak tanımlamıştı. Bu arada Kursk sınırının hemen ötesindeki Ukrayna'nın Sumi bölgesinde yaşayanlar, Rus güçlerinin neredeyse sürekli bombardımanına maruz kalıyorlardı.
Siversk Operasyonel ve Taktik Grubu Sözcüsü Vadim Misnik, saldırıların çoğu sivilleri hedef alıyor. Son turda kab güdümlü bombalarla da saldırıyorlar, diye yakınmıştı. Daha güneyde Donetsk bölgesinde, Rus ordusu Ukrayna'nın doğusunda daha hızlı ilerlerken tahliyeler devam ediyordu. İnsanlar bombardımandan kaçmak için cephe hattındaki köy ve kasabaları terk etmek zorunda kalmıştı. Ukrayna ordusu ve yetkililer, Rusya'nın kuzey, doğu ve güney Ukrayna'ya yönelik saldırılarında pek çok kişinin öldüğünü ve otuz yedi kişinin yaralandığını açıklamıştı. Ukrayna Hava Kuvvetleri Telegram üzerinden yaptığı açıklamada, gece boyunca yapılan saldırıların Çernihiv, Sumi, Harkiv ve Donetsk'in cephe hattı bölgelerini hedef aldığını hatırlatmıştı. Ancak Zelenski'nin Kursk saldırısının Ukrayna'ya yönelik saldırıları önlemek için bir tampon bölge oluşturmayı amaçladığı iddiasına rağmen Rusya sınır bölgelerini sürekli vurmaktaydı. Amerikalı yetkililer Kursk operasyonunun amacını açıkladı. Kursk bölgesinin işgali, yalnızca Rusya'nın dengesini bozup onu doğudan asker göndermeye zorlamak değil, aynı zamanda Batı'yı Ukrayna'yı silah konusunda daha kararlı bir şekilde desteklemeye teşvik etmek ve savaş yorgunu Ukraynalıları motive etmek amacındaydı. Ve Kursk operasyonu kısmen hedeflerine ulaşmıştı. The Wall Street Journal gazetesi, özellikle Kursk'a yapılan saldırının, Ukrayna'nın, Rusya'nın askeri gücünü durdurmaktan aciz olduğu yönündeki söylemin yıkılmasına yardımcı olduğunu yazmıştı. Kursk operasyonuna Batı'nın tavrı. Amerikalı yetkililerden biri yayında, Ukrayna'nın operasyonun ayrıntılarını Batı'dan gizli tuttuğunu belirterek, Kursk bölgesinin işgali A B D'yi hazırlıksız yakaladı ve Ukrayna'nın neden bu kadar radikal bir adım attığı ve bundan sonra ne olacağı konusunda kafa karışıklığına yol açtı. Şimdi yönetim, Zelenski'nin iddiasının işe yarayıp yaramayacağını görmek için ihtiyatlı bir şekilde bekliyor. A B D, Ukrayna'ya operasyonu yürütmesi için alan verirken, konunun kamuoyunda tartışılmasını engellemeye çalışıyor. Beyaz Saray ve Pentagon'dan A B D'nin Avrupa Komutanlığı'nın Almanya'daki karargahına kadar yetkililer temkinli bir iyimserlikle izliyor. Açıklamasını yapmıştı. Zelenski, Kursk operasyonunun amacının kısmen tampon bölge oluşturmak olduğunu belirtse de Pentagon, Ukrayna'nın bu bölgeyi genişletmeyi planlayıp planlamadığını ve bunun nasıl yapılacağını hala bilmiyorlardı. Amerikalı yetkililer ayrıca Ukrayna'nın ele geçirilen bölgeyi elinde tutabileceğinden de şüphe ediyorlardı. Bu yayına yapılan bir yorumda Amerikalı yetkililer, Ukrayna'nın Kursk'taki hedeflerini şöyle vurgulamışlardı: Kiev'in savaş alanındaki yenilgisine ilişkin söylemi kırmak, olası barış görüşmelerinden önce Ukrayna'nın konumunu sağlamlaştırmak ve değişim için kullanılabilecek Rus mahkumların sayısını artırmaktır. Ve şu anda üç hedefe de kısmen ulaşılmıştır. Ukrayna lideri Zelenski'nin, savaşı bitirecek zafer planını A B D başkanına gelecek ay sunacağım, yavşaklığı.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, ülkesinin otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört Bağımsızlık Günü öncesi düzenlediği basın toplantısında, Rusya ile savaşı sonlandırmaya yönelik planlarını Eylül ayında A B D'ye sunmaya hazır olduklarını açıklamıştı. Planı, zafer planı olarak tanımlayan Zelenski, Rusya'nın Kursk bölgesine yönelik operasyonun, planın bir parçası olduğunu vurgulamıştı. Zelenski, planı A B D başkanlık seçiminde yarışacak adaylardan, Kamala Harris ve Donald Trump'la da paylaşacağını aktarmıştı. Zelenski bu ifadeleriyle A B D'nin, yani Siyonist merkezlerin bir piyonu olduğunu açığa vurmuşlardı. Çünkü, Suni kapitalist-komünist çarpışması, Amerika-Rusya kapışması görüntüsü altında Siyonist dünya düzeninin devamı sağlanmaktaydı. Ukrayna için paralı asker toplanmıştı. Ukrayna'da savaşmak üzere gönüllü toplayan bir İspanyol şirketi, Ukrayna Savunma Bakanlığı ile temas halinde olduğunu iddia ederek üç bin dört yüz euroya kadar sözleşme teklif ediyorlardı. Bazı özel askerlere, yaralanınca otuz bin, öldürülünce kırk bin dolar verildiği konuşulmaktaydı. Hatta azılı katillerin ve müebbet hapislerin Ukrayna'ya gönderildiği yazılmıştı. Uluslararası Ukrayna Lejyonu'nda geleceğin İspanyol savaşçı adayları için en zor sınav, kazandıkları kilit bir mevziyi üç gün boyunca elde tutmaktı. Bunu yapmak için gönüllüler iki gece üç gün boyunca uyumadan stratejik noktayı savunuyorlardı. İspanya'da, Ukrayna'da savaşmak isteyenleri eğiten tek şirket olan G O A, Tactical'ın direktörü ve baş eğitmeni Francisco Galvan, Euronews'e yaptığı açıklamada, tüm kurs içinde bu, en yüksek vazgeçme oranına sahip test, ifadelerini kullanmıştı. Bunların yanında, sırtlarında askeri teçhizatla koşma, işgal edilmiş siperleri ele geçirme ve temizleme ile baskı altında stres testleri gibi diğer egzersizler de vardı. Bu kiralık paralı savaşçıları, günlük yedi yüz euro karşılığında, savaş alanında neler olacağını deneyimlemek için beş günlük eğitim alıyorlardı. Testlerden başarıyla geçenler muharip birliklere katılmaları halinde Ukrayna Savunma Bakanlığı ile aylık üç bin dört yüz euro değerinde bir sözleşme imzalama şansına sahip oluyordu. Yetkililer, şirketimizin Ukrayna'da dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki savunma bakanlıklarıyla bağlantıları vardı. Yaptığımız şey, savaşmaya ilgi duyan bir kişiyi değerlendirmek ve onlarla temasa geçebilmeleri için irtibat bilgilerini vermek, diyorlardı. Normalde irtibata geçmesi gereken kişinin gönüllünün kendisi olduğunu ama referansları sayesinde bağlantılarının zaten gönüllülerin başvurusunu bekliyor olduğunun altını çizen Galvan, daha sonra doğrulama sertifikasını gösteriyor ve işi alıyor, açıklamasını yapmıştı. Galvan bu prosedürün, şirketin Warner Group gibi paralı asker şirketi olarak bilinen özel güvenlik ve savunma yüklenicisi olarak sınıflandırılmasını önlediğini vurgulamıştı.
Ukrayna'da savaşan insanlarımız var. İçlerinden biri birkaç ay dinlenmek için İspanya'ya geri döndü ve işte o zaman, Ukraynalı yetkililer tarafından savaşmak için adam toplayıp toplayamayacağı soruldu, diyen Galvan, Rusya'nın geniş çaplı işgaline karşı savaşan Ukrayna'nın askere ihtiyacı olduğunu aktarmıştı. beş yüz bin askerin paralı kısmı gizli tutulmaktaydı. Ukrayna ordusu asker sayısı konusunda kesin rakamlar vermekten kaçınsa da Statista Research, Ukrayna'da beş yüz bin asker olduğunu tahmin ediyor ki bu sayı çatışma başlamadan hemen önceki sayının iki katıydı. Kayıp sayısı konusunda da pek çok spekülasyon vardı. Ancak A B D askeri istihbaratı bir buçuk yıllık savaşta yaralılar dahil yüz doksan bin kayıp olduğunu tahmin ediyorlardı. Ukrayna'nın daha fazla askere ihtiyacı vardı. Ukrayna istihbaratı tarafından denetlenen Uluslararası Lejyon, dünyanın dört bir yanından gelen paralı askerlerden oluşmaktaydı. Mart iki bin yirmi ikide Ukrayna Savunma Bakanlığı bu gönüllüleri ordusuna katmak için bir program başlatmıştı. Şu ana kadar bu taburda savaşan kişilerin sayısı kamuoyuna açıklanmamıştı. Paralı adayların askeri, polis ya da güvenlik sektöründe en az iki yıllık deneyime sahip olmaları şart koşulmaktaydı. Kolombiyalı paralı askerler Ukrayna'da Rusya'ya karşı savaşıyorlardı. Ukrayna'ya savaşmaya giden Kolombiyalı askerler, ülkelerindeki deneyimli astsubayların aldığının en az dört katını kazanıyorlardı. Topraklarını Rus işgalinden kurtarmak için mücadele içindeki Ukrayna'nın asker gücü ikinci yılını doldurmak üzere olan savaş nedeniyle tükenmiş durumdaydı. Rusya'nın savaş makinesiyle çarpışması, dünyanın en uzun soluklu çatışmalarından birine dönüşen Ukrayna, mücadele için yabancı savaşçılara kucak açıyordu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin yabancı savaşçılara yaptığı çağrıya yanıt vererek dünyanın dört bir yanından cepheye giden gönüllüler arasında Kolombiyalı profesyonel askerler de yer almıştı. Kolombiya'nın orta kesimlerindeki Medellin kentinden giden otuz iki yaşındaki Çeho, Ukrayna'daki bir askeri hastanede tedavi gören yaralılar arasındaydı. Kendisinin ve ailesinin güvenliğinden endişe ettiği için cephedeki ismini kullanan genç savaşçı, Rus güçleriyle üç gün süren şiddetli çatışmalarda yaralanan bir meslektaşını kurtarmaya çalışırken yaralanmış, atılan el bombasından çıkan şarapnel çene kemiğini parçalamıştı. Kolombiyalı emekli askerlerin durumları. Kolombiya ordusu onlarca yıldır uyuşturucu kaçakçılığı yapan karteller ve isyancı gruplarla savaşıyorlardı ve bu sayede Kolombiyalı askerler dünyanın en deneyimli askerlerinden biliniyorlardı. Kolombiya ordusunda her yıl on binden fazla asker emekli olmaktaydı. Emekli askerler iki binli yılların başında Irak'taki petrol kuyuları da dahil olmak üzere altyapıyı koruyan A B D için çalışmak üzere deniz aşırı ülkelere gitmeye başlamıştı.
Kolombiyalı emekli askerler ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nde eğitmen olarak işe alınmış ve Yemen'de İran destekli Husili isyancılara karşı yürütülen savaşa katılmışlardı. Kolombiya'nın küresel güvenlik endüstrisi için bir devşirme alanı olarak oynadığı rolün karanlık yönü de bulunmaktaydı. Örneğin, Haiti Devlet Başkanı Jovenel Moise suikastine katılmakla suçlanan iki Kolombiyalı öldürülmüş ve on sekizi tutuklanmıştı. Rusya, Ukrayna'nın yarıdan fazla bölgesinde enerji altyapısını hedef alan füze saldırılarına başlamıştı. Rusya, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dört sabahı Ukrayna'ya karşı büyük bir füze saldırısı düzenleyerek, Ukrayna'nın on beş bölgesini ülkenin yarısından fazlasını vurmaya başlamıştı. İnsansız hava araçları, seyir füzeleri ve hipersonik balistik Kinzhal füzelerin kullanıldığı saldırılarda, Ukrayna genelinde elektrik kesintileri meydana gelmişti. Elektrik şebekesini dengelemek için acil kesintiler yapılmıştı. Saldırıların doğuda Rusya sınırındaki Sumi bölgesinden, güneyde Mykolaiv ve Odessa bölgelerine ve batıda Rivne bölgesine kadar geniş bir alanı etkilediği anlaşılmıştı. Sumi'de yerel yetkililer, yüz doksan dört yerleşim yerinde tam elektrik kesintisi olduğunu, on dokuz yerleşim yerinde ise kısmi elektrik kesintisi yaşandığını aktarmıştı. Polonya, hava savunmasını etkinleştirme kararı almıştı. Ukraynalı yetkililere, enerji kesintileri sırasında insanların cihazlarını şarj edebilecekleri ve içecek alabilecekleri sığınak türleri olan yenilmezlik noktaları açmaları talimatı yayımlanmıştı. Komşu ülke Polonya'nın doğu kesiminde NATO'nun ve ülkenin kendi hava savunma sistemleri harekete geçirilmiş durumdaydı. Telegram'ın C E O'su Durov'un tutuklanması Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik planlarını zorlaştıracaktı. Telegram, Rus Silahlı Kuvvetleri tarafından yaygın olarak kullanılmakta ve Kremlin tarafından sıkı bir şekilde kontrol altında tutulmaktaydı. Telegram'ın kurucu ortağı Pavel Durov'un yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört günü Fransa'da tutuklanması, Rusya'nın Ukrayna'da devam eden savaşa yönelik askeri planlarını uygulamasının daha zor ve karmaşık hale gelmesine yol açmıştı. Telegram, Rusça konuşanlar arasında çok yaygın ve Ukrayna'daki savaşta, hem sahadaki operasyonlar hem de Kremlin'in söylemlerini yaymak için kritik bir rol oynamaktaydı. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli Savaş Çalışmaları Enstitüsü'ne göre, Telegram, Ukrayna'daki Rus askeri personeli için resmi iletişimlerin ana alternatifi konumdaydı. Sorbonne İşletme Okulu'ndan araştırmacı Christine Dugoin Clement, Euronews'e verdiği demeçte, Telegram sadece bir haber kaynağı değil, aynı zamanda farklı seviyelerdeki eylemleri koordine etmek için kullanılan, video depolamak, büyük dosyaları paylaşmak ve benzeri işler için kullanılan bir tür ana mesajlaşma aracı. Telegram'da Kremlin ya da Rusya Savunma Bakanlığı ile az ya da çok doğrudan bağlantılı çok sayıda kanal bulunuyor açıklamasını yapmıştı. Telegram, iki bin on sekiz yılında Rus hükümetinin kontrolüne girmekten kaçınan şifreli bir sohbet uygulamasıydı, ancak uzmanlara göre Kremlin, faaliyetleriyle ilgili daha katı mevzuatları uygulamaya koyarak Telegram'ı manipüle etmeyi başarmıştı.
Dugoin Clement, on binden fazla takipçi toplayan kanalların sahipleri, medya ve sosyal ağları kontrol etmekle görevli olan Roskomnadzor'a bilgi sağlamak zorunda, itirafını yapmıştı. Aynı yasada, beş yüz binden fazla kullanıcı tarafından takip edilen bir kanalınız varsa, Roskomnadzor veya F S B bunu talep ederse tüm kullanıcı bilgilerinizin sağlanması gerektiği açıklanıyor. Yani tam bir kontrol yok ama diyebiliriz ki bu bir tür işbirliği. Telegram'ın kurucu ortağı Durov'un Fransa'da tutuklanmasının ardından Rus güçlerinin platformdan ayrılmaya başlayacağı konuşulmaktaydı. Bu da, uç bir senaryoya göre, ülke genelinde platformun tamamen engellenmesine yol açacaktı. Sonunda Telegram C E O'su Pavel Durov, nasıl olduysa, elli milyon euro kefalet karşılığı serbest bırakılmıştı. Erbakan Hoca'nın, Siyonizmi bir timsaha benzetirseniz, bunun alt çenesi komünizm, üst çenesi kapitalizmdir. Bu iki çenenin sürekli açılıp kapanmaları ve çarpışmaları, zannedildiği gibi düşmanlıklarından değil, dişleri arasına giren avlarını parçalamak ve gövdeyi Siyonizmi, İsrail'i beslemek içindir, tespiti kadar mükemmel bir tanım hala yapılamamıştır. Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek, misali, insanların komünizmle, Rusya ve Çin'le, korkutulup, kapitalizme, A B D ve A B'ye, razı olmalarını sağlamak için bu çarpışmaların gerçekçi olması ve gerekirse yüz binlerce insanın gözden çıkarılması bile, Siyonist Yahudilerin umurunda olmayacaktır. Dünya genelindeki A B D ve A B'ye karşı Rusya ve Çin dengesi yanında, Komünist Kuzey Kore, Kapitalist Güney Kore, zengin kapitalist Amerika, fakir komünist Küba gibi yerel dengelere de ihtiyaç duymuşlardır. İkinci Dünya Savaşı öncesi Japonya'yı büyük imparatorluk hevesiyle kışkırtıp, silahlanma yarışını hızlandırıp Çin'e ve Kore'ye saldırtan Siyonist odaklar, ardından Japonya'yı atom bombalarıyla teslime mecbur bırakarak Çin'i kurtarmışlar, aynı dili konuşan, aynı kültüre sahip olan ve aynı ülkeyi paylaşan Kore'yi, Komünist Kuzey Kore, Kapitalist Güney Kore olarak ikiye ayırmış ve savaştırmışlardı. Güney Kore hızla kalkındırılmış, refah seviyesi yaygınlaşmıştı ama Kuzey Kore esaret ve sefalet altında kıvrandırılırken, bir yandan da atom bombası ve nükleer balistik füzeler yaptırılmıştı. Hatta Rusya, Ukrayna karşısında bocalayınca, Putin, Kuzey Kore'den füze rampaları gibi silahlar almaya mecbur kalmış ve karşılığında Kuzey Kore'nin hayvancılığına katkı sunmak üzere bir gemi dolusu keçi ve oğlak yollamıştı. Özetle, dünya genelindeki, bölgemizdeki ve ülkemizdeki bu zulüm ve sömürü çarkının, suni sağ-sol kutuplaşmasının perde arkasını ve Siyonist tezgahını çok iyi bilen, bunların yerine adil düzen projeleriyle, savaş ve sömürü yerine, barış ve bölüşüm sistemini geliştiren milli görüş, milli çözüm iktidarına acilen ihtiyaç vardır. Zaten emekli İsrail generalinin itirafıyla, İsrail, en fazla bir yıl içinde çökecek ve yıkılacaktır.